Birçok insanın aklına tatil denilince göl, deniz veya okyanus kıyıları gelir. Ancak dünya üzerindeki her su maalesef güvenli değil. Bugün de size dünya üzerinde en tehlikeli sulardan bahsedeceğiz. Gelin vakit kaybetmeden asla girmemeniz gereken sulara yakından bakalım. 1. Büyük Mavi Çukur. Denizin ortasındaki gizemli çukurla videomuza başlıyoruz. Büyük Mavi Delik, orijinal adıyla Great Blue Hole, Orta Amerika'nın küçük sahil ülkesi Belize ile özdeşleşmiş bir su altı obruğu. Bu obruk görüntüsüyle görenleri mest ediyor ve arkasında büyük bir gizemi barındırıyor. Büyük Mavi Delik, Belize'nin yerli halkı için hem efsane kaynağı hem de bir çeşit tapınak. Maya medeniyetinin günümüzdeki temsilcileri olan yerel halkın inanışına göre Büyük Mavi Delik aslında tanrıların yaşadığı bir mağaraymış. Ancak insanlara küsen tanrılar mağarayı terk etmiş. Sonrasında ardı ardına bölgeye felaketler gelmeye başlamış ve tanrıların mekanı olan mağarada terk edildikten sonra çökerek bir sualtı obruğuna dönüşmüş. Yerel halk Maya takviminden ilham alarak bu obruğun kıyamet işareti olduğunu söylüyor. 2018'de ise iki denizaltı iç kısmın 3 boyutlu bir haritasını çıkarmak için suya dalmış ve dipte iki cansız dalgıç keşfedilmiş. Tüm bu bilinmezlik ve gizem de burayı dalış ve yüzmek için tehlikeli yapıyor. 2. Jacob's Well. Gördüğünüz bu havuz doğal havuzların oldukça fazla olduğu Teksas'ta bulunuyor. Ancak bu muhteşem doğal güzelliğe rağmen havuza girmek yürek istiyor. Çünkü burası dünyanın en tehlikeli dalış noktalarından bir tanesi. 10 metre derinliğinde bir yeraltı mağarası olan bu yerde yürünecek ve güneşlenecek sığ yerler bulunmaktadır. Deneyimli dalgıçlar için tırmanıp atlayabilecekleri bir taş bulunan Jacob's Well'de bunu yapacak cesareti olmayanlar için de oldukça güvenli normal zeminde var. 3. Kaynayan Nehir. Amazon ormanları dünyamızın kesinlikle en gizemli noktalarından bir tanesidir. Amazon ormanlarının içinde bulunan kaynayan nehir ise yıllardır açıklanmayı bekliyor. Meksika ve Peru'da 16. yüzyıldan beri anlatılan kaynayan nehir efsanesi, Perulu bir araştırma görevlisi tarafından keşfedilmiş ve gerçekliği kanıtlanmış. Dünyanın merkezinden geliyor gibi görünen, kaynayan ve içine düşen her şeyin yaşamına son veren kaynayan nehrin sıcaklığı yaklaşık 86 santigrat derece ve uzunluğuysa 6 kilometre. Bu ilginç nehrin ise bilimsel anlamda nasıl oluştuğu bilinmiyor. Peki sizce Amazon'da bulunan kaynayan nehrin sırrı ne olabilir?
4. Gansbaai Plajı. Gansbaai Plajı, Güney Afrika'da turistlerin uğrak noktası. Fakat bu popüler ve kalabalık plajın kötü bir özelliği var. O da köpek balıklarının sık sık ziyaret ettiği bir yer olması. Nisan ayından Eylül'e kadar köpek balıkları burada hüküm sürüyor. Aynı zamanda yerel halk Gansbaai plajının büyük beyaz köpek balıklarının merkezi olduğunu düşünüyor. Bu konuda haksız da değiller. Çünkü şu ana kadar görülen köpek balıkları saldırıları ve balıkçılar tarafından yakalanan köpek balıkları bölgede sayılarının tahmin edilenden çok daha fazla olduğunu kanıtlıyor. Peki siz köpek balıklarıyla dolu bir denize girmek ister miydiniz? 5. Berryessa Gölü. Dünya harikalarla dolu. Onlardan biri de kuşkusuz Berryessa Gölü. Bu göldeki çukuru gören kimse ne olduğunu, nereden geldiğini veya suyun nereye gittiğini anlayamıyor. Ancak göldeki çukur aslında önemli bir amaca hizmet ediyor. Bu çukur, gölün kapasitesinin aşıldığı durumlarda fazla suyun depolanması için oluşturulmuş bir dolu savak. Dolu savaklar taşkın mevsiminde baraj depolamasının kapasitesini aşmaması için inşa edilmiş yapılara denmektedir. Bu tanım Berryessa Gölü'ndeki bu gizemi açıklıyor olsa gerek. Ayrıca burası da asla yüzülmemesi gereken noktalardan biri olarak kayıtlara geçiyor. Dünyanın en tehlikeli yüzme noktalarından bahsettiğimiz videomuzun sonuna geldik. Peki siz bu tehlikeli ve korkunç sulardan hangisine girecek cesarete sahipsiniz? Görüşlerinizi ve cevaplarınızı yorumlar kısmından bize yazmayı unutmayın.